Maksimuma kadar ulaştı artık. üç buçuk K civarı para gelecek. Ee, o yüzden bankada şöyle bir bin beş yüz bırakmak yeterli. Eğer A P alınmayacaksa o Makru'dan çok güzel bir tek. Şöyle bir selam verdi Freeze'e. Şimdi Oran
Tatlı mı tatlı mı cringe mi sana ne lan? Derdin ne senin bela mı istiyorsun bela mı bela ya? Twitch'te bela vardır onun adı eladır ela ya. Derdin ne? Bela mı bela ya? Twitch'te bela vardır onun adı ela ey. Tatlı mı tatlı mı hiç sana ne lan Elanur bela. Side that.
Take, take on, take on.
Yeah, I smoke city. Plants in. Wait, A P, A P ruins, A P. Plants in.
One city.
He flashed.
Banana, banana.
Görkem'i özledim ya.
Ya gelse de her rahat oldu.
Oh my god, you're cheating, dude.
I'm cheating, dude.
Yeah.
Inside smoke, inside smoke. Dead.
Nice, one more. one more shot, I guess.
Close short, close short.
Dead.
Nice.
Nice. I'm pushing.
Probably Walking
Free was B. Care archer long, archer long.
Yeah,
yes, back side, back side.
C four, C four.
Back side already, on side now.
Pushing side.
Guys.
Yeah, two, two guys.
C four.
İçime içime vursun ritim içime. Basın volümünü aç da işlesin içime. Vagabond yolu bir nevi benim adım. Sokaktan gelme budur cepte ilacı. Melodime kalkı dansa ritmim ile giriyoruz gör bir dansa yeni D N A.
Watching mid, they cannot push short.
One B apps. Pushing B apps. B rush.
Two guys pushing B, I don't know.
Three guys.
Maybe all.
Dead one. One more. Car dead. Apps dead. Balcony dead. One more B apps, I guess. I'm not sure. Yeah, he's apps.
B şey yapıyorum.
Aa, atamadım.
Yok flash var mı?
Yok.
A P B B A.
Ne yapıyorsun oğlum? Ben bir C T sızayım ya.
D A P.
C T atlamak yeni moda ha?
Sağda. Öldü.
Evet, tekrar dönelim maça. Pause'dan sonra. Yine Deagle'larla beraber Light Armor'lar, birkaç tane nade var. Bu kez Brute Akademi biraz oyunu hızlandırdı. Connector'dan A'ya koşacaklar gibi. A split var. Eve bir flash peek geldi. MACRUE A W P alacak şimdi yerden. Connector'a hemen bakacak. Güzel bir crosshair çevirme. İkinci kill de çok kritikti. Yani yine Eko'yu çalacak gibi görünüyor Demise. Özellikle Macru'nun da ev tarafındaki bireysel performansı çok etkili oldu. Önce
One H P.
Dead backside, one more backside. Dead.
Dead.
Short, I'm blind, Edward. Out kitchen.
Backside.
Dead backside, one was Edward. Edward dead. What the fuck, man?
Ben şimdi şafta. Öldü iki.
City low. Helal.
Donate bar koysam kanka durmaz öyle. Rushlamaya inmişler.
Oh my god. Fucking idiot, сука.
Adam var. İki kişi jungle'ın arkandan geliyor. Koş çöz koş. Biri City'de side'e geliyor bak, side'e geliyor size. Öbürü jungle'da, jungle'da A W P geliyor, A W P geliyor.